Merhaba arkadaşlar, My Dog Academy'ye hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda sizlere Henna ile birlikte Henna'nın da bilmediği bir komut olarak e, sürünme komutunu çalışacağız. Bakalım on ile on beş dakika içinde ne kadar bir komutu sıfırdan yüze kadar ilerletebileceğiz. Hadi gelin izleyelim. Evet, bu komutu öğretmek için olmazsa olmazlarımız vardır yine her komut gibi. Ee, her şeyden önemlisi köpeğin bilmesi gereken luring, yat komutu, clicker. Bu üçlüyü bilmezse tabii ki bunu öğretemeyiz. Tamam, clicker'ı bilmezse olur ama yat komutunu bilmezse ve luring'i yani el takibini bilmezse öğretemeyiz bunu. O yüzden biliyorsa devam edebilirsiniz, bilmiyorsa zaten bunun üçünün de detaylı videosu kanalımızda vardır. Oradan çok detaylı bir şekilde öğrenip, izleyip, izleyip öğrenip köpeğinize öğretebilirsiniz. Let's yat dedik. Yattı. Çok basit bir şekilde yanına geçiyoruz. Elimiz yat pozisyonda. Hop, bir adım attı. Clicker'a bastım, verdim. Yine iki adım attı, bastım, verdim. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey şu ki let's dedik, yattı köpeğimiz. Elimizi tabii ki buradan götürürsek köpek yatmayacak. Ayağa kalkıp yürüyecektir. Sit. O yüzden şu yat pozisyonu, yani şöyle göstereyim. Let's. Bu yat pozisyondaki köpeğinin burun hizası veya aşağısı, burun hizasından altta olacak. Yani no, let's normalde let's normalde köpek böyleyse ya buradan ya da bir tık aşağıdan. Tak, verdim. Çok basit. Bunu farklı pozisyonlarda yapabilirsiniz. Yani bu şekilde. Aferin sana. Eğer ki kalkarsa bu işi beceremezseniz, köpekle sizin aranızdaki o e, koordinasyon mu <laughs> derler, ne derler, o bozulursa ne yapabilirsiniz? Şöyle yine let's diyorsunuz. E, ters elime geçirdim ben şu, çünkü bununla işim olacak. Bunu buradan tutuyorum, ilerletiyorum. Kalktığı zaman burada bu elimle kontrol ediyorum. O kalkmayı engelliyorum. Tekrar çağırıyorum. Let's, let's.
Evet. Şimdi dikkat ettiniz mi? Ben bugüne kadar hiç Henna'yla sürün çalışmamışım. Bu arada yine bunu e, söylemiş olayım. iki üç defa ben elim, elimi takip ettirerek ödüllendirdim köpeği. Şimdi e, bir öncekinde de getirdim. Direkt burnuna dayamadım. Elimi şurada tuttum. Bir on santim mesafe vardı ve köpek sürünerek geldi. Back, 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 Platz. Yine pl, a, a, back, Platz. Bir Platz. Yine aynı şekilde burada hop verdim. Bir tık daha uzaklaştım. Hayır. Back. Burada Platz. Önemli şeylerden birisi köpek kalktığı zaman ödül almayacaktır. Ödül alırsa zaten artık sürünün bir <laughs> anlamı kalmaz. Köpek yürür gelir ona. Bizim de istediğimiz bir şey hiç değildir tabii ki o. Yine sürün. Hoppa, süpersin. Bu kadar. Sürün. Hoppa. Müthiş. on santimetre. Şimdi on beş santim yapacağız mesela. Sürün. Hoppa, süpersin. Bu kadar basit. Bu kadar güzel. Back. Platz. Platz. Sürün. Oo, süper sana. Ve bunları sen şimdi beş dakika olmadı bile. <laughs> beş dakika olmadığı halde köpek yarım metre geliyorsa tabii ki bol ödüllendireceksiniz. Sürekli bir tane iki tane değil. Sürün. Oy, süper sana. Bravo sana. Aa, bak. Platz. Sürün. Şimdi biraz kalktı. Back. Platz. Sürün. Evet, istediğimiz şey bu. Dirsekler sürekli yerde olsun. Dirsekler yere değmeden gelirse o zaman köpek e, güdüyor deriz biz böyle. Takılı kalır ya ava. O yatla ayaktanın arasında bir şey kalıyor. O istediğimiz şey değil. Bak. Platz. Sürün. Evet. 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 Back. Platz. Öyle inleyerek, havlayarak olmaz bu işler. Şimdi bir tık daha uzaklaşıyorum. Sürün. Süper. Bravo. Bak. Sit. Şimdi arkadaşlar birçoğunuz eminim bu arada yine elinizle yardım edeceksiniz. Şu mesafeyi uzatmaya çalışacaksınız. Uzamayacak. Yani bazen tıkanabiliyorsunuz. O e, uzak mesafe, Platz, uzak mesafeden köpeği böyle <laughs> getirmek için.
Aferin sana. Sizin köpeğiniz bu kadar hızlı öğrenmeyebilir. Çünkü e, sizin köpeğin, yani benim iletişimim bir tık daha güçlüdür. Çünkü ben sürekli elimde mamayla, sürekli bir şeyler öğreterek köpeğimle çalışıyorum. O yüzden benim köpeğim öğret-, öğrenime açıktır. Siz de tabii ki çalışırsanız çok daha hızlı öğrenecek. Ama sizinki de on dakikada değil de iki tane on dakika çalıştığınızda öğrenir. Maksimum üç tane on dakika çalıştığınızda öğrenir. Yani uz-, uz-, sürün komutu çok basit bir komut. Onu demek istiyorum. Eğer ki Henna bunu şimdi çok basit bir şekilde yapıyorsa bu benim çok üst düzey eğitmen olduğum anlamına gelmez veya Henna'nın üst düzey bir köpek olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki bu psikopat. Tabii tabii haklısın. Let's. Demek istediğim çok basit bir komut. Evet, şunu gösterecektim. Eğer ki şu mesafeyi uzatma konusunda bir problem yaşıyorsanız bunu böyle bir sehpanız varsa bununla uzatabilirsiniz. Nasıl olacak o iş diye sorarsanız da let's deniyorum. Gel. Aferin sana. Süper. Let's. Nasıl oldu? Köpek burada. Tabii ki köpeğiniz büyükse bunu yapabilirsiniz. Küçük köpek onun altından böyle hop hop yaparak gelir. Sürün. Şimdi burada kalkıyor da ama en azından mantığı köpeğe anlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Let's. Sürün. Evet. Bence Henna burada daha başarılı sandalyasız ama benim bu sandalye, şey bu masayı kullandığım e, köpekler olmuştur. Şimdi burada en önemli şeylerden birisi gel. Bak. Let. Burada en önemli şeylerden birisi vücut dili. Dikkat ettiyseniz videonun başından beri ben ne yapıyorum? Sürekli köpeğe sürün diye elimle aşağıyı gösteriyorum. Şimdi bu birinci gün olduğu için, bir antrenman olduğu için tabii ki ben sürün diye sürün yapıyor <laughs> diyemiyorum. Diyebilsem bile bence yanlış bir şey. Yani bir komutu bir derste e, her şeyini şimdi sürün deyip de bitirmek doğru değil. Back, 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 let. Şimdi bu kadar sürün. Aa, back, back kalktı. Let. Sürün. Şimdi ilk derste bu kadar öğrendi. Benim için yeterli. Back diyorum. Back, back, let. İkinci derste sürün, sürün. Aa, back, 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 let.
Sürün. Aa, back. Platz. İşte bu yüzden yanlış oluyor. Sürün. İkinci derste elimin mesafesini yerden biraz daha arttıracağım. Üçüncü derste biraz daha dikeleceğim. Biraz daha, biraz daha ve sonunda sürün dediğimde bu şekilde durup sadece elim buradayken sürün dediğimde köpek gelmeye çalışacak. Tabii ki Henna yapmıyor çünkü bilmiyor. on dakikada ne kadar olur? Bence bu kadar olur. Daha fazlası olabilir mi? Olabilir. Ama bence gerek yok, değil mi? Platz. Tamam, sen de anladık. Kafamı çok zorlamayın diyor. Çok izole bir yerde, sessiz sakin. Dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden birisi konforlu zeminli olacak. Bunu sıcak bir asfaltta, kaygan bir fayansta falan herhangi bir zaten başka antrenmanlarda yapmayın. Bunu hiç yapmayın. Ee, ben burası şimdi çok aceleli olduğu için burada yaptım. Normalde gidip e, diğer sahalarda, parkta bildiğiniz yani diğer videoları çektiğim yerde daha yumuşak bir zeminde yapardım. Ve e, uyarıcının çok az olduğu bir yerde çalışın. E, antrenmandan önce de köpeğinizi bir tık egzersiz edin. Ondan sonra köpeğinizle çalışın. Full maksimum enerjiyle e, bunu çalışmanız bir, biraz daha zor olacaktır. Çünkü köpeğiniz yüksek enerjiyle sürekli kalkmaya müsait. Sürekli o pozisyona, pozisyonu bozmaya müsait olacaktır. Yiyecek ödülleri kesinlikle kullanıyoruz. Yiyecek ödülsüz bu komut öğretilmez. Öğreten varsa da yanlıştır diye düşünüyorum. Clicker, yat, luring biliyordu köpeğiniz. Bilmiyorsa zaten gidin köpeği bizim benim kanaldaki ilk on videoyu saniye be saniyesini izleyin orada. Doğrusunu bilmek isterseniz şimdi hastaneden geldim. Şimdi hemen bir video çekip birazdan da sizinle paylaşacağız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz artık bir zahmet abone olun. Aşağıda da benim için de olmasa Henna için bir pati, kalp, şu nazar boncuğu falan bir şeyler yapsınlar değil mi? Let's. Köpek bile konuşuyor artık. Dile geldi. Bir dahaki haftada başka bir videoda, başka bir konuda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.